<coughs> Allah. Hepinize tekrardan yeni bir videomdan merhabalar. Sevgili arkadaşlarım, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün açılışı şöyle bir azıcık konuşayım da öyle gideyim. Bugün açılışımı tekrar arabadan yapıyorum ama köye gitmiyorum. Genelde köye gideceğim zaman açılışı buradan yapıyorum ama bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizlerle hem de bana bir video olsun diye sizlerle beraber sanayiye gideceğiz. <laughs> Zeynep'le beraber sanayiye gideceğiz. Ömer'in arkadaşı gelecekti. O geldiğinde belki onlar gelirler mi gelmezler mi bilmiyorum. Anne Kerem geldikten sonra belki dolaşırız dedi ama dedim ben şeyse siz gelmeyin, duruma göre bir bakarız. Benim arabanın yaklaşık bir ay, 1,5 ay oldu arkadaşlar muayenesi geçeli. Muayenesi geçti. Onun muayenesini yaptıracağım. Onun için tabii eksikleri var arabanın. İlk önce arabanın bir şeyi lazımmış. Motor bilmem ne. Nereden açtın annem bunu? <clears throat> Camlarım da çok kirli biliyor musunuz? İşte şimdi sanayiye bir yer gösterdiler bana. Oraya gidiyorum. İnşallah bulabilirim. İlk öncelikle oraya gitmem lazım. Şu sistemde gözüküyormuş herhalde. Tam ben de bilmiyorum. İşte öğreneceğiz bakalım ilk muayene. İşte birkaç ay oldu geçeli. İşte Allah'a emanet. <laughs> Biraz fırsatım olmadığı için Allah'a emanet. Kazasız belasız inşallah halleder geliriz. Yani birkaç aydır da muayenesiz biniyordum işte, Allah'a emanet yani. Öyle. O yüzden bugün onları hafta sonu halletmem lazım. Cumartesi. 4 kaça aldık annem biz randevuyu? 5'e de muayeneye aldık ama tam olarak ne eksiklerine bilmiyorum. İşte benim aynamda bir problem var. Bir de kapı kolunda problem var. Onları yaptıracağım. Bir de şey yaptıracağım ama dediğim gibi neler lazımmış. Bakalım eksiklerimizi giderelim. Saat 5'te de randevum var işte dediğim gibi. Saat 5'te mi? 5'e çeyrek kala mı Zeynep randevumuz bizim? Oralar kala.
5'e çeyrek
5'e çeyrek kala. İşte babamın yanına da gitmeyi planlıyorum. Bakalım inşallah o zaman araba yapılırsa diyaliz merkezine babamın yanına da gideceğim. Bakalım. Sonra Ömer'in iadeleri vardı. Trendyol iadeleri. Onları iade edeceğiz.
Trendyol'dan alışveriş yapıyorlar arkadaşlar benimkiler. Ondan sonra her hafta sonunda bir de olmadığı zaman bir de onları dağıtacağım diye uğraşıyorum kargo şirketlerine.
Ay.
Şimdi Ömer almıştı.
Bebeğim.
Efendim anneciğim.
Alışveriş merkezine gittik de seçtik de güzel oldu da ben mi almadım?
Ama gidelim diyorum. Sen de yorgunum diyorsun, gitmiyorsun.
Saat kaça kadar çalışıyorum çünkü.
Ama gitmiyorum diyor. İşte çalışıyorsun gün boyu. O yüzden yorgunum diyorsun, gitmiyorsun.
İnternet daha kolayıma geliyor. Kaçıncı yüzyıldayız?
Kime kolay geliyor internet? Ha, şimdi konuş.
<laughs> İnternet kolay geliyor.
Şimdi konuş. Ha. Şimdi konuş.
Kolay.
Benim arkadaşlarıma da konuş.
Yok kalsın. Konuşmuyorum.
İnternet kolayına geliyor. Çünkü neden? Ellerinin altında hemen basıyorlar düğmeye, getiriyorlar. Ondan sonra annesi de iadeyle uğraşıyorlar. Uçtu mu? Heh, uçtu.
Tabii yani.
Ondan sonra da ben iadeyle uğraşıyorum artık. Dur, şimdi sola sapmamız lazım da. Oo, bunlar bize yol verir mi? Bunlar bize yol vermez.
Sürat Kargo neredeydi?
Sürat Kargo, Sürat Kargo.
Geçen gittiğimiz yurt içi miydi, sürat miydi?
Geçen gittiğimiz yurt. Vallahi annem kargoları karıştırıyorum artık ben de işte.
Ben de karıştırıyorum.
Karıştırıyorum. Bir bakalım. Google'dan bir bakalım. Sürat Kargo mu iadesi?
Hı hı.
Tamam. Google'dan bir bak anneciğim. Vallahi sanayiye hiç gidip de araba tamir ettirmediydim. <laughs> He?
Arabayı almadan. Arabayı almadan o da olur.
Vallahi arabayı aldık mıydı muhakkak onu da yapıyoruz herhalde işte. Öğreneceğiz daha doğrusu. Mecburen. Hafta içi çalışıyor olunca işte hafta sonu da köye gidiyorum geliyorum yani hiç durmuyorum ya. O yüzden arkadaşlar işte dediğim gibi bir ay geçti muayenesini de. Ha bugün yapayım, ha hafta sonu, ha bir hafta sonu derken hiç hafta sonu da durmuyorum. Hafta içi de durmuyorum derken of, mecburen ne yapalım arkadaşlar böyle işte. Aa, çalışmak şart yani. Çalışmayınca da olmuyor. Şimdi biz gidelim sanayiye. Ondan sonra duruma göre bir bakalım. Dediğim gibi.
Sanayi bu tarafta yok.
Şeye gideceğiz. Senin okulun oradaki sanayi. Eski sanayi.
Orada vardı bir kargo ama.
Orada iki tane kargo var.
Aras.
Biri yurt içi olduğunu biliyorum. Diğer hangisi bilmiyorum. Aras kargo şeyde. Mark Antalya'nın orada var bir tane de.
İnşallah sürattir oradaki o zaman.
Giriver hemen. Google'dan bir çıkmıyor mu?
Çıkmıyor.
Neyse oradan geçeceğiz zaten şimdi bakarız. Zaten yol kenarında eğer şeyse.
Bilmem sonra.
Biri yurt içi olduğunu biliyorum da. Diğerlerini karıştırıyorum. Sürat kargo, Aras kargo, onları karıştırıyorum. Aslında PTT ile anlaşması olsa PTT çok yakın bize.
Yok işte.
PTT ile olsa sen işten gelirken bile alabilirsin yani.
Arabanın rengi güzel.
He?
Arabanın rengi güzel.
Evet tabii işine. İşine öyle geliyor tabii. Anne hafta sonu hepsini yapıyor değil mi?
Ne?
Ne dedin?
Arabanın rengi güzelmiş diyorum. Sen başka yerden çalıyorsun.
Benim kafa başka yerde de o yüzden. Kafa başka yerde. Neyse arkadaşlar biz işlerimizi halledelim. Az sonra tekrardan görüşürüz.
Yanlış girdim bu arada. Değil. Doğru mu?
Şöyle kapı kolu açılmıyordu benim ne zamandır. Şimdi kapı kolunu yaptırdım. Bugün sanayiye gittim. En son hatta videomu orada bitirmiştim. Devamını getiremedim. Sanayiyi orada yaptım. Sanayiye vardım. Ondan sonra bir de şu aynada ben bant tutturmuştum. Bu yoldan geçen arabanın birisi dokunmuş aynaya. Sadece bunu değiştirmeye 1000 lira para istediler benden. Dedim şu an dedim onu değiştiremem dedim. Kalsın. Tamam abla dedi. Bu şekilde hani böyle bir şey aparat tutturdu buraya. Bakın şu şekilde. Bu benim işimi görür. Sadece ayna kıvrılmıyor ama işimi görür. Yolun kenarına bıraktığımda arabanın bir tanesi aynaya çarpmış geçmiş. Ama şimdilik işimi görür. Şöyle kapımı yaptırdım. Evet, kapımı yaptırdım. Aynayı yaptırdım. Ondan sonra şeye gittik. Uf, var ya güneş öyle böyle sıcak değil. Şöyle klimayı açalım biraz da. Şu tarafı niye kapattıysam. Şey yapıyorum arkadaşlar, şimdi muayene istasyonuna geldim. Arabanın egzoz dumanına baktım. Bakar mısınız sıcakla vallahi çok kıpkırmızı oldum. Ondan sonra eve geldik. Eve geldikten sonra da bir şeyler yedik. Biraz dinlendik. Ondan sonra randevumuz vardı. Randevuyu almıştık.
TÜVTÜRK'e geldik. Sütçüler tarafındakine geldik. Sütçüler bize daha yakındı. Bir tane vardı şeyde köye giderken Yeşilbayır tarafında vardı. O zaten dolu gösteriyordu. Hani dolu olmasa da orası daha uzak gelecek. İnşallah bugün gün içerisinde hallederim hafta sonu. İşte hafta içi de çok fazla izin alamadığım için işten, o yüzden hafta sonuna getiriyorum bu tarz işlerimi. Ama hafta sonu olur mu olmaz mı derken düşünürken valla hafta sonu randevu varmış, aldık. Randevumuzu sevindim. Gün içerisinde inşallah halledersek benden mutlusu yok. Bugünkü yorgunluğuma değecek. Oradan eve gittik. Oradan da babamın yanına sattık. Diyaliz merkezine saptık. Öyle arkadaşlar, babamı gönderdik. Biraz iyiydi bu hafta. Babam gitti. Ondan sonra biz de randevu saatimize dediğim gibi çocuklarla buraya geldik. Ömer var. Ömer'in arkadaşı var. Zeynep var. Dördümüz beraber geldik. Vallahi şimdi bir dondurma olsaydı şöyle cas diye gidecekti ama şu an buralarda market falan da yok. Bekliyoruz da. Çıktıktan sonra ilk işim şöyle kocaman kutu bir dondurma ve külah almak olacak. Vallahi o kadar içim yandı bugün. Kısaca bugün size şöyle anlatmış oldum, özetini geçmiş oldum. Vallahi hafta sonu da bu şekilde yoğun geçiyor. Bu güneş nereden vuruyor bana? Şuradan herhalde. Evet, hafta sonunda bu şekilde geçiştirmiş olduk arkadaşlar. Anne birazcık kısayım mı? Böyle çocuklar dışarıya çıktılar daha. 1918. Sıra, biz de 1969. sıradayız. İnşallah bugün bu sıra gelir. İnşallah çabuk ilerler. Bakalım. Böyle canlar. Videomun devamında tekrardan görüşürüz. Çok sıcak. Of, vakit geçmiyor orada. Ama yaklaşık yarım saati geçti buradayız ama hava o kadar sıcak ki tam güneşin altına da koyduk arabayı. Kapıları dört bir taraftan açtık cereyan yapsın diye. Çocuklar sıraya bakmaya gittiler. Şimdi ara ara ben gidip bakıyorum da. Çok şey ya, çok karışık. Arabalar, kavga, dövüş hepsi var burada. <laughs> Vallahi. Herkesin sinirler tavan. Bayağı gergin herkes. Herhalde geç geliyor sıra. Önümüzde 50-60 kişi falan vardı. İşte biraz önce gittim sordum. Hala yani 2 ya da 3 kişi ilerleyik. Dedim bugün dedim biter mi bu sıra diye sormaya gittim. Yok dedi, biter dedi. O dedi atlaya atlaya gider dedi. O yüzden öyle işte. Bu arada dudağım uçukladı. <laughs> Hayırlı olsun <laughs> bana. Bugün bu stresten dolayı herhalde. Şimdi sabahtan beri hafta sonu hiç durmadım. Sabahleyin sanayiye git, oraya git, oraya git, oraya git derken bugün hiç durmadım. Eve gittim, öğlen arası bir yemek yedik işte. Sabahleyin doğru dürüst kahvaltı yapamamıştık.
Çayı yaptım ama hadi geç kalıyoruz diyerekten hadi hadi yaptırdım çocuklara da işte. Ömer gelmemişti. Zeynep'le gittiydik. O işlerimizi hallettik geldik ama inşallah geçer diyeceğim de. Şey yok arabada Zeynep. Ne biliyor musun? Şimdi demin Ömer Gül onu dedi.
Hı.
Yangın tüpümüz yok.
Yani.
Anne.
Yani bir daha geliriz efendim.
Yangın tüpü herkeste var.
Egzoz emisyonuna girmemiz gerekiyormuş bizim ilk önce.
Evet.
Biz girdik.
Kerem Gül'de öyle yapmışlar.
Sabah girdiniz mi abla?
İşte şeyde
Evet.
Tamam, oradan tekrar kontrol yapmanız lazım.
girdik biz.
Kontrol ediyorlar ya.
Nereden?
Tekrar. Sabah şuraya girdiniz mi?
Mantıken öyle.
Buraya girmedik. Sanayide yaptırdığımız geçerli değil midir ki?
Sabah hiç buraya gelmediniz mi?
Gelmedik. Bir soralım mı?
O zaman ilk önce oraya gireceksiniz.
Bir soralım o zaman oraya.
Sen bir sor oraya.
Hayır ama biz
Tekrar bir sorun. Ben
Ya sorun.
yaptık.
Doğrulayın.
ab
Plakada çıkar dedi.
Yaptık, plakada çıkar orada otomatik olarak denildi de.
abla ama oraya da çıkmamız lazım.
Ama çıkmaya da bilir işte. Bir baksınlar yine de.
Bir sor.
Ya çünkü sabahtan sonra herhangi bir şey olabilir.
Plaka ver.
Sabah baktırmışsın şimdiye bir
Neyse bir sorayım o zaman.
Bir
Ruhsatı versene orada.
Plaka sor.
muayeneye girelim. Muayeneden sonra yaptırırız, o sıkıntı değil.
Çantanın içine.
egzoza bir soralım da. Belki ilk ona girmesi lazım. Sonra bu şey olacak.
Gel soralım.
Hadi bir sorun gelin beraber.
Ha, soralım.
Al ruhsatı, al git. Ruhsatı sorarlar şimdi.
Nerede? Nerede?
Ruhsat nerede?
Çantada. Ha yukarıda annem. Yukarıya koydum.
Allah bilir.
Evet orada. Heh. Hadi gençler bir sorun da gelin. Ananız çok yoruldu bugün.
Hı.
Vallahi öyle. Dediğim gibi dudağım uçukladı hemen anında. Öğlen arası çıktı bu dudak uçuklaması ben. Çoktandır dudağım uçuklamıyordu, seviniyordum. Vücutta bir eksiklik olduğu zaman hemen dudaklarıma vuruyor benim. Çünkü kendimde de bir eksiklik var biliyorum. Şu aralar kollarımın bağı çözülmüş gibi hissediyorum. Bu da vücutta bir eksiklik olduğunda oluyor. Genelde kanım düşüyor, demirim düşüyor. Eksiklerimiz var mı yok mu bir bakalım. Duruma göre tekrar bir daha geliriz, olmazsa da, yani daha önce gelmediğim için bilmiyorum işte muayeneden ne, nasıl geçiliyor, ne geçiliyor onu da hiç sormadım da öyle hadi hadi randevuyu aldık, çıktık geldik.
Her gelişinde.
Vallahi bekliyoruz inşallah. Sıramız geldi. Şöyle 64, 65, 66, 67, 69 bizimki iki kişi var. Sırası gelen geçiyor artık, bayağı tenhalaştı burası. Yine çabuk geçti ya, bir saat kalmadı yani. Yine öyle korktuğum kadar uzun sürmedi yani. 68 oldu. Bir kişi kaldı önümüzde.
Bu zaten geçene kadar.
Hangisi boş olursa ışığımız hangisinde yanarsa sayımız ona geçeceğiz artık.
Yani maşallah. <laughs>
Evet, büyük ihtimal sana görüyor.
Gerçekten çok sıcak.
Almazlar onları, dokunmazlar.
Öyle böyle değil. Aa, sonunda arabayı kattık. Zaten çok da fazla kimse kalmadı herhalde. <laughs> Son biz kaldık herhalde. Var birkaç araba daha da o ilk geldiğimizdeki kalabalık yoktu. Şimdi arabayı içeriye koyduk da dedim Ömer baştan girdik öbür tarafa kadar onlar çıkacaklar herhalde kontrol ederek.
Şimdi sona doğru yaklaştık. Ben bu tarafa yakın. Burada oturuyorum da çocuklar bakıyorlar sırayla nereden geçiyormuş diye merak ediyorlar. Vallahi ben de hiç merak etmiyorum. Oturdum hemen attım kendimi yere. Dedim siz geçince haber verin annem dedim. Öyle. Öyle bakalım. Şimdi A101'e saptık. Oradan da BİM'e saptık, bir şeyler aldık. Hem de dondurma aldık. Bugün içimiz yandı vallahi. <laughs> Benimkiler de arabada yanmışlar. Nerede kaldınız diyorlar. Şimdi açabilirsin anne.
Açayım mı kapıyı?
Açabilirsin. Kapımı yaptırdım artık. <laughs> Dalga geçiyor benimle. Anne kapını açayım mı diyor Ömer. Sağ salim ama bugün bir günde işimi bitirdim. Ben hani muayeneden kalır, eksiklerim vardır diye düşünmüştüm. Ama geçti çok şükür. Şeyden korktum ben. Yangın söndürme tüpü yok arabamda. Çoğu arabada da yoktur zaten de.
O kağıdı niye vermedi bize?
Yoktur. Anneciğim SMS olarak gelecek dedi. Geçen sene kağıt olarak ruhsatın içindeydi.
He.
Bakıyordum gününe. Bu sefer SMS olarak gelecek. Kağıt vermiyoruz dedi. Fotokopi dedi.
Bir bakarız ona bir ya.
Artık inşallah unutmayız. Seneye bugün.
Dur bir.
Beklesin.
Beklemez.
Beklesin. Evet. Seneye bugüne kadar muayenemiz doldu. Sigortamızı yaptırmıştık zaten. 3 ay mı oldu? Sigorta yaptıralı 3 ay oldu sanırım da. Bir sene kafam rahat yine. Bugün çok yorucu oldu. Gerçekten şöyle parka oturalım da dondurma yiyelim istiyordum ben çocuklarla. Şöyle kutu dondurma alalım da külah da alalım diye düşünmüştüm ama artık akşam üzeri oldu. Eve atalım kendimizi. Şu an saat 7'ye geliyor. O yüzden bugün gün içerisinde bütün işlerimi hallettim. Çok şükür arabanın yakın zamanda bir eksiği yok artık. Bu arada kapımın kolunu değiştirdim. 750 TL oraya verdim. Penceresine almadı. Penceresi derken aynasına almadı. Sadece şey yaptılar. Orayı neyle tutturmuş oldu Ömer? Böyle plastik
Plastik kelepçe.
Plastik kelepçe.
kelepçeyle orayı bağladı. Sadece ayna açılıp kapanmıyor ama şu anda benim işimi görür.
Aynanı değiştirirse komple 1000 lira dedi bana. Dedim ben şu an değiştiremem. Kalsın dedim öyle. Hani kaynak hiç olmasa daha önce de kaynakmış zaten. Kaynak yapabilir miyiz? Tamam bakarız abla dedi. Onu öyle halletti. Ondan sonra 1300 TL'de şeye verdim. <clears throat> Ha, egzoz şeyine verdim 180 TL. Ondan sonra 1300 TL'de muayeneye verdim. Toplamda bana bugün 2000'in üzerinde herhalde. Evet, 2000'in üzerinde muayene maliyeti oldu. Mecburi. Evet. Yani şey aslında kapı geçerdi aslında belki ama kapı ne zamandır yaptıracağım diyordum ben de. Kapıyı çünkü açıp kapamakta kendim zorluk çekiyordum. Ön koltuğa kim oturursa bana mavinlik yapıyordu. Ön koltuğa oturan ben kapıyı açıyordum. Benim kapımı açıyordu ya da ben arkadan açıyordum. Neyse onu yaptırmış olduk bugün de. Evet. Böyle sitemize geldik arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar olsun. Annem arka camları kapat çocuğum. Oldu. Ne oldu oğlum? Neden öyle oldu?
Şeyler gevremiş ya. Şu plastikler gevremiş.
Ondan mı? Acaba kapının kolununla alakalı mı?
Yok ya ondan.
Ben söyledim sana orada, beni umursamadın.
Açılmıyor
Hayır, sen açtı kapıyı
Dinlemedin beni.
Bunlar öyle.
kilidini aç kapat dedin baktım ya.
Hayır. Yo yo. Oradan çıktıktan sonra açıp kapatırken bir daha dedim bir şey var dedi diye ama sen beni dinlemedin. Beni hiç dinlemiyorsun.
<laughs> Neyse dur. Yavrum dur, beni sıkıştırma.
Cam ağaç çarpmış ya.
Dur. Ha işte dur.
Yani.
Tamam.
Gel.
Gördünüz mü? Ben dediydim deyip çıkıyorlar. <laughs>
Ben söylemiştim.
Orada baktım kilit tarafını açıp kapanıyorum diye baktık da ayna deseydin aynaya bakardık. Aman şeye deseydin kafam bile var ya ne dediğimi bile bilmiyorum. Hakikaten bugün çok yoruldum. Neyse düzelir ya, aç kapa yaptıkça düzelir.
Sen düzelirsin.
Neyse geçtim şu anda. Ben eve gidip bir dinlenmek istiyorum. Çok terledim.
Anne ne döküldü buraya?
Başka bir videolarda tekrardan görüşürüz. Vallahi çok yorgunum. Vallahi yorgunluk akıyor. Şu dondurmayı yiyelim şöyle buz gibi. Ondan sonra şöyle bir dinleneceğim bugün. Hepiniz inşallah iyisinizdir. Bir dahaki videolarımda görüşürüz canlarım.
Anahtar.
Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Ev.